İblis, Allah'a isyan eden ilk mahluk ve hedefi hiçbir zaman inkârcılar olmadı. Çünkü o zaten kaybedilmiş ruhlarla uğraşmaz. O inananları kandırmak için yemin etti. Senin kullarını saptıracağım dedi. Ama bir istisna koydu. Sadece ihlasa erdirilmiş olanlar hariç. Çünkü şeytan bilir. İnanan bir kalp saparsa arkasında bir aile, bir toplum, bir nesil sürüklenir. O yüzden senin imanın onun gözünde ganimettir. O içki içeni değil, kalbiyle tevbe edeni hedef alır. Zina edeni değil, sonra secdeye kapananı yıpratır. Camiden çıkanın ardına düşer, gece kalkıp dua edenin kulağına fısıldar. Onun savaş ilanı kalbi Allah'a dönmüş olanıdır. Ve bu savaş kıyamete kadar sürecek. Çünkü